Arkadaşlar bu videoda FIFA 22'yi ilk defa inceleyeceğiz. EA Creator Network'a teşekkür ediyorum. Oyunu bana erken erişimle sağladıkları için. Oyun normalde Eylül'ün 22'sinde çıkıyor. Erken erişim 10 saat ya da 20 saat EA Play Pro ile ya da daha doğrusu EA Play ile. Ondan sonra da zaten 27'sinde herkese çıkacak. Şimdi ilk defa oyun açılıyor arkadaşlar. Oyun bakalım neye benziyor? Aha, İngilizce diyor. Bu bayraklar da değişmiş bu arada. Türkçemiz... Ah! Türkçe. Sonra gelir mi bilmiyorum. Yoksa oyundan Türkçe kaldırılmış mı arkadaşlar? İngilizce girdik. Ha pardon, oyun hala inmekte olduğu için Türkçe sanırım full oyuna girince inecek arkadaşlar. Biz burada tecrübeliyiz diyelim. Aha. Acayip. Bir saniye. Bu Volta şeyi mi acaba, içeriği mi arkadaşlar? Oo, grafikler yalnız burada çok güzel görünüyor. Şampiyonlar Ligi bileti. Lan David Beckham. Aa, hikaye modu falan mı var bizim bilmediğimiz?
I'm good, thank you.
Oo, Fransa. Aha, Lisa kim abi? Bu kesin Volta. Kamerayı da bu arada yukarı alayım. Aha, Lisa. Aşağıdayım diyor, şey geciktin. Yeni geliyorum falan diyor. Orada kendimize bir şey oluşturacağız. Profil oluşturacağız. Şu elemanı seçelim. Gönderelim. Kopuyoruz. Kilomuz şöyle ya arkadaşlar. 5-10. Metrik sistem değil nedense. Aha. Hadi gidelim. Geliyorum. Oo, işte bu. Ne yapıyorsun? Geliyor musun? Şimdi parkur mu yapacak? Ne yapacak? Birisi kız arkadaşımız da galiba uyandım mı diye sordu da. Çok hızlı gelişiyor. Volta. Aynen Volta. Aha, üst başta seçtiriyor bizi arkadaşlar. Tamam. Aa, orada değiştirebilirdik. <laughs> Neyse. Ben de diyorum seçeceğiz X'e bastıktan sonra galiba. Hadi koçum hadi. David Beckham bekliyor.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on.
Aha. Oo.
Come on.
David.
Come on.
<laughs> Bu sene acaba Volta inanılmaz mı olacak? Böyle ekstradan gösterdikleri için yani demek ki belki bir şey vardır burada. Bu kız da ünlü. Tabii Voltacı.
See. Hey, you get a chance like this and you sleep in?
How late am I?
We should run. And you won't have time to warm up.
Böyle bir fırsat yakaladım ve uyuya mı kalıyorsun diyor. Hadi koşmamız lazım. Aha. Şimdi paslaşa paslaşa Paris'te mi koşacağız lan? Felaket. Hadi. Lan koş. Hah.
Coming through.
Sprint atmadı ilk anda Lisa önden gitsin diye. Vay. Abi NBA Park gibi mi oluyor acaba bu Volta sistemi?
C'est Paris.
Bak öyle olursa güzel olur. Oynanabilir öyle.
That way.
NBA'in My Park sistemi harbi.
You can't be kidding me.
What else are we gonna do? Envoie la balle.
Oo.
You see?
Feci.
They don't mind. You turn.
Şimdi hareket çeke çeke adamların üstünden gideceğiz. Aa, bu da Eric Cantona lan. <laughs> Burası Paris dedi. Aha. Hadi abi paslaşa paslaşa. Çok güzel olmuş yalnız buralar var ya. Keşke böyle hikayeli bir şey oynayabilsek. Al. Ha, depa anca koşturuyor arkadaşlar. Yenemedim.
Oh non, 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 hein. Il y a des personnes qui mangent.
Aa, neyse.
Oh.
Oh, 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 give me the ball.
Burada insanlar yemek yiyor yazdı. <laughs> Hani dikkat edin gibisinden.
Here it comes.
Lisa vay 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 vay.
Nice.
Joli.
Merci.
How we doing?
Not bad, actually. Metro's right there. Got a bit of time to warm up properly if you want.
Sure, but where?
Here, make a run.
Durumumuz nasıl diyor, hani yetişecek miyiz? Metroda orada dedi Lisa. Müzik güzelmiş. Aha. Oo. Zamanımız var falan, burada bir şeyler mi yapacağız şimdi? Driven ground pass. R1 ile X'e basarak ya da normal X'e basarak pas yap diyor. Tamam. Şöyle sert pas biliyorsunuz. Oo, orada kim geldi lan? <laughs> Kenardan şey geldi, garson geldi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Müthiş. Antrenmanlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. FIFA 22'nin çıkmasını, daha doğrusu oyunun inmesini heyecanla bekliyorum.
You good?
Bu videoyu da o esnada çekeyim dedim sizlere.
Okay, let's go. Hey, hey! On joue ou quoi? Regarde là.
Oynuyor muyuz? Hadi oynayalım. Tut. O pardon, bir dakika. Biz metroya gidiyoruz. Atlatmayalım tabii. Aha. David Beckham kesin gideceğimiz yerde olur. Paris Saint-Germain.
How do you know where this is?
Parc des Princes.
I used to play for PSG. This is home.
Buranın nasıl, nereden girildiğini nereden bildin dedi.
There she is.
Ben bu takımda oynuyordum. Paris Saint-Germain'de oynuyordum. Bura benim evim yani. Oo, Messi de var mı burada? Kesin vardır.
It's Villanova.
Well, at least now you won't need to warm up.
Aa, bu Beatriz.
Sorry, Paris traffic.
Well, you're technically not late yet.
Hatırlıyor musunuz? Journey'de var.
Come, let's go inside.
Journey'de vardı Alex Hunter'ın son sezonunda.
There's a kid waiting for you in the dressing room, and when you're ready, I'll meet you in the tunnel.
Alex Hunter Real Madrid'e transfer olduğu zaman bu player oyun menajeri.
Hey, you got this.
All right.
Ah, just received your photo that we asked for.
Yeah, sorry about that.
Full name, where you're from, the rest of it as well.
İsminizi falan girin diyor. Her şeyi girdim arkadaşlar. Gürkan Bayburt falan filan, her şey tamam. Advanced diyoruz. Kontrollerimizi de seçtik. Geldik Paris Saint Germain'le maç yapmaya abi. Oo, Messi'nin çıktığı yer. Forma. Acaba bize de bu sene bu formadan mı gelecek? Evet, Beatrice.
Oh, excusez-moi.
Bu kadın biraz gıcıktı yanılmıyorsam.
Well, now you look like a real footballer at the very least.
Journey'de, Alex Hunter'da.
Thanks.
Do you think I'd organize all this for just anyone?
Evet.
I find the next big stars before they know they're stars.
Artık gerçek bir futbolcu gibiye benziyorsun. Biliyor musun, herkese böyle bir şey yapmazdım.
And if my friend says you've got it,
Oo, Henry de geldi arkadaşlar.
then we're onto something.
Yani sana inanmasaydım sana bu fırsatı yaratmazdım.
Hello. How are you doing?
Vermezdim dedi.
Good, Mr.
Nasılsın dedi Henry.
Henri. <laughs>
Nice one.
İyiyim monsieur. <laughs> Ne yapacağız Henry? Montreal'de havalar nasıldı? Evet. Aha, Henry.
Welcome to Parc des Princes. Great ground to play at.
Parc des Princes'e hoş geldin. Süper bir stadyum.
A little bit different when it's full of 50,000 PSG fans who aren't on your side.
Tabii 50 bin Paris taraftarı, senin
Huh, yeah, I'll bet.
Miss Villanova said you can do some amazing things.
arkanda olmayan 50 bin Paris taraftarı olursa biraz değişik ama.
So I brought some friends to help you show me. Kylian, t'es prêt?
Birkaç arkadaş getirdim. Oo, Mbappe.
Bien sûr, mec.
Mbappe'yi arkadaş diye getirmiş bize.
Hey, what's up?
Ne haber lan? Aa, Kylian Mbappe İngilizce konuşuyor.
Oh, yeah. Good, thanks. Ready to play?
Nice.
Hazırım.
Okay, let's get after it then. Kylian, when you're attacking, what do your best teammates do for you?
Oh, runs. Yeah, timed runs, decisive runs. Even if they don't get open, they move the defenders, create space.
Atak yaparken benim için ne yapıyorlar diye sordu senin için takım arkadaşların.
In the attacking third, moving off the ball is critical. So let's give it a try.
Kylian da anlattı işte, boşluk yaratıyorlar, koşu yapıyorlar falan filan yapıyorlar dediler. Ve ne yapacağız şimdi? Evet. Kylian Mbappe ile antrenman yapacağız arkadaşlar. Pass and go. L1. Ben yanlış yaptık. <laughs> Genç Gürkan heyecan yaptı. Güzel, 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 güzel.
Nice, nice.
Güzel, güzel, güzel. Heh. Press. Ha, okey. Kilitledim falan oyuncuma dedi. Ha, okey. Ha, oyuncuna kitleme olayı gelmiş arkadaşlar. Sanki bu oyuncu kariyerinin önden gelen kısmı gibi. Aa, bak L3 R3 yapınca oyuncuna kitliyorsun. Ben bunu biraz anlamadım da tabii orası da ayrı.
Bir daha mı pas yapacağım ona? Okey, geçtik diyelim. <laughs> Orada bir şeyler öğretmeye çalıştı.
No, I'm good.
Susadın mı?
Knock-ons. More dangerous than some realize, especially when you are face.
Tehlikeli görünüyorsun falan filan.
Actually, I remember watching you use knock-ons back in the day.
Ha, knock-ons neyse.
Lightning.
Who, me?
Az önce yaptığımız taktiğin adı galiba.
Okay.
Öyle adlandırmışlar.
Where you going?
You heard Kylian.
Oo.
I'm in on this one.
Thierry Henry de şimdi oynayacak.
Besides, I'm getting bored.
Sen zamanında öyle o mevzuda iyiydin falan dediler ki. Hani Henry de gerçekten mi? O zaman hadi bir deneyelim falan gibisinden. Knock-ons. Ya da şimdi bu knock-ons olayı. Hadi knock-on. Ha, bu olay yeni geldi arkadaşlar. Bak şu. R'ye iki kez basıyorsun. İnanılmaz önüne atıyor. Bu yeni bridge. Bu senenin yeni bridge'i. Şutumuz lan berbat gitti. Aga. Tamam. Hold R2. Şimdi bak, önüne atma olayını değiştirmişler biraz. Evet, önüne atma olayını o kadar inanılmaz ileri atmıyor arkadaşlar. Hafif atıyor. Aga be, şunu niye şey yapamadık? Oradayken tam yapacaksın ki adam akıllı. Yuvarlaklara giresin diye. Şimdi plase çekeyim. Onu da zamanlamalı yapman lazım diyor ki iyi vurasın. Son sefer. Hadi bakalım. Gürkan oyuncu kariyerine buradan mı devam edecek yoksa arkadaşlar? Henry ne yaptın Henry? Tamam abi, devam. Volta sanıyordum ama oyuncu kariyeri için de olabilir bu arkadaşlar.
Hey, let's have some fun.
Hala formundasın dedi Thierry Henry'e.
<laughs>
Hadi biraz eğlenelim. Aha, FIFA 22'de kuruldu arkadaşlar. FIFA 22'nin de yayını şu an vardır diye tahmin ediyorum. Kanalımda, YouTube'da.
Yeah, that's it.
R1'e basılı tut. L1'e basılı... Ne diyor? Tap to call support. Okey. R1 desteğe gel. Sonra verkaç yap diyor. Neyse.
So close, you almost had it.
Okey, bunu atlatalım arkadaşlar. Ben sadece sinematikleri merak ediyorum.
Beautiful football. B has done it again.
Güzel futbol.
I think you have a bright future ahead of you.
Beatrice yine iyi iş yapmış.
Thanks, Mr. Henry.
That was fun.
Geleceğin parlak.
I reserved some tickets for the Game tonight for you. That box.
Oo, maça geleceksin diyor.
They're sharp.
Maç için sana bilet ayarladım diyor.
Thanks, man.
Merci, mec.
Hey, c'est pour toi.
İyi üstünü giydir.
Hein.
Giydir, giyin. <laughs>
You have good clothes with you?
Good?
Clothes you wouldn't play football in?
Oh, no.
Elbisen var mı diyor. <laughs> Elbisem yok diyor.
No problem.
Güzel elbisem yok diyor.
I have a guy.
Futbol harici.
Encore merci pour le terrain.
O zaman gidip üst baş alacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ve şimdi
So, where we going?
nereye gidiyoruz?
Team shop?
Team Shop got kits and scarf for supporters.
<laughs> Takım kulüp şeyine mi?
That's not what you need.
Hani Fenerium tarzı yere. Evet sayın seyirciler.
Titi.
Oo. Lan o kimdi?
Eki.
Heung-min Son.
A friend who needs some clothes for the match tonight. Tu fais comme si c'était moi, tu mets ça sur mon compte?
<laughs> Heung-min Son ne yapıyor? Üst baş alacağız burada. Hadi üst başımızı alalım arkadaşlar. Vay.
Oui, allô?
Menajer gibi olduk la yalan.
Oui.
Başka bir şeyler pek eklememişler arkadaşlar. Orası da ayrı. Siyah giysin.
Mais non, non.
Sicim gibi. Çok güzel. Je comprends. Bence böyle iyidir arkadaşlar. O yüzümüzü de değiştirebiliyor muyduk lan orada? Neyse ki.
So, this is what you want.
Oo, jilet gibi.
Yes.
Genç Gürkan.
It's pretty good.
Fena değil. Şimdi aha. En zorunu aldım arkadaşlar. Maç seviyesi diyor. Maç zorluğu. Ve
Hey. Hey.
O kimdi lan? Anthony Joshua mıydı?
I'm sorry.
Ha, Lewis Hamilton da var.
Yeah, sorry. Excuse me. Thanks.
Vay vay vay. Maçta ünlü isimler var. O da DJ Snake mi yoksa? Sanki. Değil mi? Vay Gürkan gördüklerine inanamıyor. David Beckham.
All right. Have you got yourself sorted?
Yeah.
Kendine çeki düzen vermişsin herhalde.
<laughs> Sorry, it's just been a crazy day.
Özür dilerim. Çılgınca bir gündü.
Wow.
Wow, Şampiyonlar Ligi maçı izliyor Gürkan.
It is pressure cooker time in the Champions League.
Aha.
Four teams are left and the stage is set for an enthralling semi-final.
Oo, şimdi Şampiyonlar Ligi maçını biz mi oynayacağız Mbappe ile?
Who will make it through to the showpiece event?
Oo, ben de Liverpool forması giyip bu videoyu çekiyorum.
It's PSG. They take on Chelsea, and we're live on EA TV.
Paris Saint-Germain Chelsea final.
Good evening, everyone. Plenty of reasons to expect a compelling contest tonight here in the French capital, Paris.
Şampiyonlar Ligi'nin finali. Oo, arkadaşlar maçı bir oynayalım diyor.
We're at the Parc des Princes.
İlk defa FIFA 22'de bir maç yapacağız.
My name is Derek Ray, excited to be bringing you match commentary, and alongside me, my broadcasting Partner Stuart Robson.
Bakalım neye benziyor, nasılmış? Hadi. Mbappe en zorunda seçtim ama.
And if the game is as enticing on the pitch as it looks on paper, we're not going to be disappointed.
Aha, Messi. Oo, Messi de burada.
It's Paris Saint-Germain taking on Chelsea.
Messi. Messi. Oo. Bu arada PlayStation 5'te oynuyorum.
Over it comes.
Grafikler.
Thwarted by the post.
Oo, kafa geldi.
And keeper's ball in the end.
Mbappe dışa kale direkten döndü.
Well, look at the...
Aha, güzel aldık.
Given away by Chelsea.
Çok iyi aldık.
And nobody there to pick him up in the centre.
Mbappe. Mbappe. Mbappe ile ilk FIFA 22 golümü atıyorum ve Mbappe'nin gol sevinci.
Enjoying time and space here. And there it is! The first goal in the semi-final!
Bakalım.
A huge moment!
Kendi gol sevincini böyle yaptı Mbappe. Allah Allah.
Extraordinary scenes!
Aha. Oo, bir de böyle yapıyor. Evet, Mbappe ile ilk golümüzü attık arkadaşlar.
Well, here's the replay, and it all starts off with that cross into the box, just begging for a team.
1-0. Bu maçı bitir desem ne olur? Burada bizi alıştırmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Yani you want to quit falan. Hadi quit diyelim. Bu kadardı. Ve menüler bu şekilde açılıyor arkadaşlar artık. Mbappe geldi. Buradan da geri kalan her şeyi yayında olsun, videolar olsun o şekilde göstereceğim sizlere. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Like butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. EA'ye tekrar teşekkür ediyorum oyunu bana erken ulaştırdıkları için. Kendinize iyi bakın. Yayınlarda görüşürüz. Yayınlar YouTube'da. Hoşça kalın.